UEFA Conference Ligi'nin 4. haftasında Shakhtar Donetsk deplasmanda Shamrock Rovers ile kozlarını paylaştı. Konuk ekip maçı 2-1 kazandı. Ukrayna ekibine galibiyeti getiren golleri 23 dakikada Kaua Elias ve 77'de Yehor Nazarine attı. Shamrock Rovers'ın tek sayısı 87 dakikada Conor Maley'den geldi. Bu sonuçla Shakhtar Donetsk puanını 9'a yükselterek lider Samsunspor'u takibini sürdürdü. Shamrock Rovers 1 puanda kaldı. Shakhtar bir sonraki maçta Hamrun'a konuk olacak. Shamrock ise Breidablik ile deplasmanda karşılaşacak. Celje ilk kez kaybetti. Bir diğer maçta Sigma Olomouc, ligde 3'te 3 ile başlayan Celje'yi 2-1 yenerek rakibine ilk mağlubiyetini yaşattı. UEFA Konferans Ligi'nde oynanan karşılaşmalarda alınan sonuçlar şöyle.